Arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey yapacak. Onu göstereceğim. Bakın, şunu şuraya koyuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, oluyor böyle. <clears throat> Üstünü de böyle koyduk. Tamamdır. Sizin istediğiniz olabilir. Ama bu çok önemli. Silahlarımı da bastıracağım. Bakın. Bu şu. Şu daha iyi ama. Çok iyi ateş ediyor. Bakın arkadaşlar, çok iyi ateş ediyor. Bak arkadaşlar, bakın. Köylüyle konuşacağım.
Oğlum sen kimsin lan?
Sana ne?
Demir ulusal
mı? Evet ya. Hadi gidelim şöyle. Gidelim, gidelim. Şarkıyı kapatalım artık. <coughs> Şarkı kapatma nerede? Müziğin sesini herkes açmıyor. Bizim var yeni dediğim var. Aslında şimdi kimse şarkı yapmıyor da. Köylüyle konuşalım. Merhabalar. Benim adım Demir. Tamam. Bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bay bay, seviyorum da.